Hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün The Long Dark'ta mütecavız zorluk seviyesinde nasıl daha uzun süre hayatta kalabilirsiniz bunun hakkında bir rehber videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki mütecavız zorluk seviyesi oyunu bize sunduğu en zor zorluk seviyesi ve bu zorluk seviyesinde sadece deneyimli oyuncular daha uzun süre hayatta kalabiliyor. Ve bu rehberimizde The Long Dark'ta mütecavız zorluk seviyesinde hayatta kalması sağlayacak 12 kilit öneride bulunacağım. Bu önerilerimi en iyi şekilde anlamak için videoyu ileri sarmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz hızlıca videomuza geçelim. Oyuna başladığınız zaman kıyafetleriniz ve bir geri dönüştürülmüş kutu haricinde başka hiçbir eşyanız olmayacaktır. Bu yüzden oyuna başladığınız zaman en kısa zamanda uyuyabileceğiniz bir mekan bulmanız ve temel eşyaları edinmeniz gereklidir. Mütecavız zorlukta işleri şansa bırakmak istemiyorsanız oyun haritalarını öğrenmeniz şart. Oyun haritalarını öğrenmek için tarayıcınızda öğrenmek istediğiniz haritayı aratarak, haritaya baka baka oyunu oynayarak haritaları ezberleyebilirsiniz. Ben de oyundaki çoğu haritayı bu şekilde haritaya bakarak öğrendim ve bunu tecrübe ettiğim için sizinle de bu bilgiyi paylaşmak istedim. Oyunda ateş yakmak hayatta kalmanız için en önemli eylem. Oyunun başlarında da çok fazla kibrite erişiminiz olmayacağı için bir kibrit bulduysanız o kibriti çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gereklidir. Bazen karakter yakmaya çalıştığında ateşi yakmayı başaramayıp bir kibriti boşa harcayabilir. Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Eğer elinizde yanan bir fişek veya meşale yoksa ilk başta ateş yakarken olabilecek en yüksek başarı şansını elde etmeye çalışın. Aksi takdirde daha fazla kibritiniz boşa gidebilir. Yaktığınız ateşten ayrılmadan önce ateşten birkaç tane meşale alın. Bu meşaleler hem kurtlara karşı sizi koruyacaktır hem de yeni bir ateş yakarken bir tane meşale yakarak sadece bir kibrit kullanarak meşale ile ateş yakabilirsiniz. Çünkü başarısızlık durumunda elinizdeki meşale hala yanıyor olacağı için ekstra bir kibrit harcamadan ateşi tekrar yakmayı deneyebilirsiniz. Meşaleleri normal zamanda kullanırken her bir meşale için bir kibrit kullanmanıza gerek yok. Yaktığınız bir meşalenin yakıtı bitmeye yakın iken meşaleyi yere fırlatıp elinizdeki başka bir meşaleyi yere fırlattığınız meşale ile yakabilirsiniz. Özellikle oyunun başlarında yemek bulmak büyük bir problem. Bulduğunuz yemekleri dikkatli kullanmanız gerekli. Bu konuya geçmeden önce konserve yiyeceklerden bahsetmek istiyorum. Konserve yiyecekleri bıçak veya nacağınız olmadan açmaya kalkarsanız %10 ile %40 arasında kalorisini kaybedersiniz. Bu yüzden diğer zorluklarda çok önemli olmayan ama mütecavızda önemli olan konserve açacağı bu değerli kalorileri kaybetmemenizi sağlar. Özellikle oyunun başında bulursanız çok değerli bir eşya bulmuşsunuz demektir. Yemek tasarrufu konusunda ise oyunda açlıktan her saat sadece %1 kondisyon kaybedersiniz. Gün içinde yemek yemeden, kaynak tüketmeden aç kalarak ve uykudan önce uykunuza yetecek kadar kalori tüketerek uykunuzda kaybettiğiniz kondisyondan daha fazlasını geri kazanabilirsiniz. Seyyah ve korucu zorlukta hasır otlarını önemsemiyorsunuz değil mi? Önemsemeseniz bile mütecavız zorlukta bulduğunuz hasır otlarını kesinlikle es geçmemelisiniz. 150 kaloriyi küçümsemeyin. 4-5 tane hasır otu bir geceyi geçirmek için size her türlü yeter. Ve bu hasır otları dünyada bolca bulunuyor. Kesinlikle hasır otlarını toplamayı unutmayın. Topladığınız etlerin pişirseniz de pişirmeseniz de ne kadar hızlı bozulduğunu biliyorsunuz.
Bu bozulmayı önemli ölçüde yavaşlatmanın bir yolu var. Etleri iç mekana değil dış mekana koymak. Dış mekanda hava soğuk olduğu için normalde iç mekanda 2-3 gün sonra tamamen bozulan etleri günlerce bozulmadan saklayabilirsiniz. Gerçekten abartmıyorum. Deneyin, kendiniz de göreceksiniz. Etlerden bahsetmişken kokudan da bahsedelim. Koku simgesi sizin ne kadar koku yaydığınızı gösteren bir göstergedir. Ne kadar çok koku yayarsanız o kadar vahşi hayvanı üstünüze çekersiniz. O yüzden örneğin bir leşi topladıktan sonra et ve bağırsakları yere atıp ondan sonra toplamaya devam edin. Koku yayan et ve bağırsakları sadece bir yerden başka bir yere taşıyacağınız zaman yanınıza alın. Bu arada pişmiş etlerin de koku yaydığını sakın unutmayın. Üstünüzde herhangi bir et veya bağırsak taşıyorsanız koku simgesi görünmese bile koku yaydığınızı göz önünde bulundurun. Tek seferde ne kadar uzun bir uyku uyursanız o kadar hızlı kondisyon kazanırsınız. Dur kardeşim, hemen tek seferde 12 saat uyuyayım deme. Önce bir uyarım var. Susuzluk barınız %100 dolu olsa bile 10. saatten sonra susuzluk barınız sıfırlanır ve sonraki 2 saat uykuda kondisyon kaybedersiniz. Bu yüzden tek seferde en fazla 10 saat uyuyun ve uyumadan önce de susuzluğunuzu giderdikten ve yeterli kaloriniz olduğundan emin olun. Oyunda bulunabilir bir nacak, bıçak, tüfek ve revolver yok. Oyun bunları bizim kendimizin temin etmesini istiyor. O yüzden bizim de bunları en kısa zamanda elde etmemiz gerekiyor. Oyunun bize sunduğu tav ocağından bıçak, nacak ve okbaşı yapma mekaniği sayesinde kendimize gelişigüzel bıçak ve nacak, aynı zamanda da okbaşı yapabiliriz. Bulduğunuz tav ocaklarını çubuk, odun ve çırayla 80 dereceye getirip kömürle de bu sıcaklığı 150 dereceye kadar yükselterek birkaç metal, kumaş ve ağır çekiç yardımıyla kendinize gelişigüzel bıçak, nacak ve okbaşı yapabilirsiniz. Ağır çekici mütecavızın ne kadar önemli bir alet olduğunu muhtemelen anlamışsınızdır. Bu arada demir testere bıçak ve nacak yapana kadar bize geçici olarak idare edebilen bir alettir. Hayvan leşini daha az toplamak veya fidan toplamak gibi eylemler yapabilmemizi sağlar. Aynı zamanda bıçak ve nacak için gerekli olan metali de elde etmemize olanak tanır. Şimdi bıçak, nacak ve okbaşı yaptınız diyelim. Artık ağır çekici ihtiyacınız yok. Çekici tav ocağının yanına bırakıp gidebilirsiniz değil mi? Hayır. Sakın ama sakın çekici artık gereksiz ya da ağır diye bırakmayın. Çünkü bir kurt saldırısında ağır çekiçle kurda saldırırsanız kurdun korkup kaçma ihtimali daha yüksek olacaktır ve daha az kondisyon kaybederek kurt ile boğuşmanın sonucunda muhtemelen siz galip çıkacaksınız. O yüzden kurtlara karşı elinizde mutlaka bir ağır çekiç bulundurun. Peki diyeceksiniz, bıçak ve nacak yaptım, levye de var, onları kurda karşı kullanamaz mıyız? Evet, kullanabilirsiniz ancak bıçak ve nacak kurdu korkutmaktan daha çok öldürmek için kullanılan aletlerdir. Eğer kurda saldırırken çekiç yerine nacak veya bıçak kullanırsanız kurt kan kaybına uğrayarak ölmeye başlayacak ancak korkup kaçma ihtimali çok daha düşük olacaktır. Kurdu öldürmeye başarsanız bile çok fazla kondisyon kaybedeceksiniz ve eğer kondisyonunuz başlangıçta düşük seviyede ise muhtemelen öleceksiniz. O yüzden kurtlara karşı ağır çekiç kullanmanız önemli. Levye konusunda ise levye ağır çekicinin daha güçlüsü gibi düşünebilirsiniz. Çekicinizin olmadığı durumlarda levye kullanabilirsiniz ama çekiciniz varsa kurtlara karşı kesinlikle ağır çekiç kullanmanız en iyisi olacaktır. Oyunda biliyorsunuz ki ilaçların doğal kaynaklardan elde edilen çay halleri de var. Antibiyotik yerine mantar çayı, ağrı kesici yerine kuşburnu çayı, antiseptik yerine de orman asması yara sargısı var. Tedavi olarak kullanabileceğiniz çaylar ilacınız yoksa sizi hayatta tutabilir.
Lakin bu çayları sadece tedavi veya ilaç için kullanmayın. Her bir çay 100 kalori demek. Bu 100 kalori pişirme seviyeniz yükseldikçe daha da artacaktır. Eğer etrafta veya elinizde yemek yoksa uyumadan önce 5-6 tane çay içerek bir geceyi geçirebilirsiniz. Aynı zamanda çayları ısıtarak sıcaklık bonusu da alabilirsiniz. Çayları olabildiğince kullanın ama eğer elinizde ilaç yoksa elinizde her çaydan 2-3 tane bulundurmanız iyi olacaktır. Fişek ve meşaleyi kurtlara karşı nasıl kullanmalısınız? Özellikle mütecavız zorluğunda bir kurt saldırısı bile sizi öldürmeye yetebilir. Bu yüzden onlara karşı kendimizi korumak zorundayız. Bir kurt sizi gördüyse ve elinizde yanan bir fişek varsa kurt size kurdun dibine kadar gitmediğiniz sürece saldırmayacaktır. Ancak fişek veya meşaleniz bitene kadar peşinizden gelebilir. Bu gibi durumlarda eğer elinizde bir silah yoksa fişek veya meşale ile kurdu korkutmaktan başka çareniz yoktur. Bunun için kurt yerinde durup hırlamaya başladığı sırada kurdun yanına biraz yaklaşarak, çok değil biraz yaklaşarak fişek veya meşaleyi kurdun kafasının önüne doğru fırlatmalısınız. Ancak kurdun tam kafasının önüne denk getirdiğinizden emin olun. Attığınız fişek veya meşale kurdun kafasına ne kadar uzak olursa kurdun korkmama şansı da o kadar yüksek olacaktır. Bu yüzden mümkünse kurdun kafasının önüne doğru atmaya özen gösterin. Bazen her şey yolunda gitmesine rağmen bir kurdun görüş alanında değilken aniden kurdun saldırı görüş alanına girmek kurdun anında saldırı animasyonuna geçmesine sebep olabilir. Bu gibi durumlarda fişek veya meşale için yeterli zamanınız olmayacaktır. Bunun için oyunda sizi kurt saldırısından koruyacak bir eşya daha var. Fişek tabancası. Evet, oyunda tüfek veya revolver yok ama fişek tabancası mevcut. Fişek tabancasını dünyada gezerek nadir ihtimalle bulabilir ya da fişek tabancasının garanti olduğu Bozkurt Dağı'nın tepesinde bulabilirsiniz. Kıyafetler konusuna gelecek olursak öncelikle şunu söyleyeyim. Ne kadar iyi kıyafetiniz olursa olsun, ne kadar kat giyerseniz giyin yine de üşüyeceksiniz. Ancak kıyafetler her zaman az da olsa avantaj sağlayabilir. Daha hızlı ısınmanıza, daha yavaş üşümenize, aynı zamanda bileşi toplarken veya mağarada uyurken kamp ateşi sizi her zaman ısıtmayabilir. Bu gibi durumlarda ekstra kıyafet sıcaklık bonusu sizin üşümenizi engelleyebilir. Özellikle rüzgar direnci ve koruması yüksek kıyafetleri vücudunuzun dış kısmına giyerek o kıyafetlerden daha fazla verim alabilirsiniz. Oyunun başında size eldiven ve bere vermiyorlar. Bu ne demek? Bizim kafamız ve elimiz soğuğa doğrudan temas ediyor. Bu şekilde elimiz veya kafamız soğuğa sürekli temas etmeye devam ederse soğuk ısırması riski oluşur. Ve eğer risk %100 olursa geçmiş olsun, maksimum kondisyonunuz kalıcı olarak %10 oranında azaldı. Bu maalesef tedavi edilemeyen bir hastalık. Bunu önlemek için oyunun bize sunduğu kumaş ile eldiven ve bere yapma mekaniğini kullanabiliriz. Bu kıyafetler büyük bir sıcaklık sağlamıyor. Zaten bunların amacı soğuk ısırmasını engellemektir. Eldiven veya bere bulamadıysanız soğuk ısırmasını engellemek için kumaş ile eldiven ve bere yapmaktan çekinmeyin. Oyunda sizi en ileriye götürecek şey hedef belirlemektir. Yani etrafta random gezerek mütecavız zorluğunda hayatta kalmanız mümkün değil. Kendinize belirli rotalar ve hedefler belirlemeniz lazım. Örnek vermek gerekirse ben Tatlı Vadi çiftlik evindeyim ve ağır çekice ihtiyacım var. Öncelikle çiftlik evinden çıkıp sinyal kulesine gideyim. Orayı toparlayarak bir ateş yakıp su kaynatayım. Ondan sonra orada uyuyup sabah tuzakçı barakasına doğru yollayayım. Belki orada çekiç vardır. Yoldaki mekanları lootlayayım. Ondan sonra kamp ofisinde gereksiz eşyalarımı bırakıp tuzakçı barakasına gideyim gibi kendinize bu şekilde rotalar ve hedefler belirlemeniz gereklidir. Bunu her zaman yapmanız gerektiğini unutmayın.
Evet efendim, vereceğim tüm ipuçları bu şekildeydi. Eğer sizin de eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmından yazabilir ve bu videoyu izleyenlere ekstra bilgi sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.